Hey kankalar, herkese merhaba, ben Can. Uf, bayağı uzun oldu lan. Kaç gün oldu bilmiyorum. Ben bayağıdır yokum, beni biliyorsunuz. Oğlum benim kamera niye böyle ya? Şu an kendimi görüyorum. Seksi bir tipim şu anda. Arkadaşlar beni biliyorsunuz. YouTube'u kısa süreli bırakmıştım yani, o kadar olmadı. 3 hafta 4 hafta falan oldu. Tam bir hafta da olmadı yani, şimdi abartmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok. Onun için bayağıdır yokum ve yeniden geldim. Peki ne yapıp da geldim? Bir şey yapmadan geldim.
Bak biz salağa salak deriz.
Gerçekten bir şey yapmadan geldim ben. İşe falan gireceğim dedim. İşe girdim mi? Hayır.
Salak mısınız oğlum?
İş buldum mu? Hayır. Aslında bir sürü iş buldum ama sağ olsun benim yaşım 18 geçmediği için hala 15'e daha yeni gireceğim. Ondan dolayı kabul etmediler bizleri. Aslında ben bir iş bulmuştum ama sağ olsun onu yapamadım. Yani işlemler falan bayağı uzun sürdü. Benim telefon da sağ olsun kaydetmedi, kabul etmedi falan falan. Ben neden mal gibi konuşuyorum? İşte geri döndüm arkadaşlar. Çok yorgunum. Okuldan falan geldim ya. Saat 5'te 6'da mı? Yok, 5'te falan geldim. Çok yorgunum. Yarın video gelecek. Normalde ben bugün düşünüyordum da yarın gelecek. Ben bunu editleyeceğim. Sonra YouTube'a atacağım. Sizlerin haberi olmuş olacak. Ve yarınki videoma sizler katılmış olacaksınız. Bir dakika oldu. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmanızı kesinlikle bekliyorum. Bunu şiddetle öneriyorum. Abone olmanız sürece sizleri vururum. Neyse arkadaşlar fazla uzatmam. Boş yapmama gerek yok. Beni anladınız zaten. Yarınki videoda daha çok konuşuruz. Daha çok sohbet ederiz. Yorumlarda bana cevaplar yazabilirsiniz. Bana karşılık verebilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsine cevap veriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.